Abi, AK Parti'mize destek istiyorum. Büyükşehir'de de istiyorum. Büyükşehir'de yanındayız. Ablalarımızdan da destek istiyorum.
Bakın da öyle 50 yaş yukarı geçmesin. İstediğin olacak. Öyle mi? Öyle değil.
Daima millet, daima hizmet. O dedi ikinci slogan dedi. Birincisi dedi bu seçim için ya istiklal ya ölüm. Hakikaten bu seçim bu ülkenin istiklalinin ilan edilmesinin Seçimidir.
İnşallah olacak. Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun efendim.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Halimize şükür.
Efendim Şefik abimle kendime destek istiyorum. Büyükşehir olarak ben de hizmet edeceğim Akçaabat'a. İnşallah sizlerin destekleriyle. Selamünaleyküm. Abi herkes araba lazım. Pazarlar olsun. Nasılsınız? Abi AK Parti'mize destek istirham ediyoruz. Büyükşehir'de de ilçede de Şefik abimle beraber size hizmet edeceğim ben. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak emrinizdeyiz. İşler diliyoruz. Abi nasılsınız? İnşallah gene görüşürüz.
İnşallah.
Abi merhaba, nasılsınız? Sağ olun, var olun. Dışarıdan bu memleketin idareleri tayin edilmesin. Millet, siz, biz hepimiz tayin edelim. Allah hepinizden razı olsun. Bileceğim bir şey var mı benim? Doktorum ben, vallahi doktorum.